Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Game Stick Lite'ın incelemesini ve kurulumunu yapacağım. Şimdi ilk öncelikle bir açalım. Şimdi cihazın kendisi karşılıyor bizi burada. Şunu sağa koyalım. Şimdi kolları çıkartalım. Bunları da sola koyalım. Kurulumunu da gerçekleştireceğiz şimdi. Ve kuru HDMI ile USB, bu da HDMI. Dur, içinde küçük micro USB'de, içinden de küçük micro USB çıkıyor. Yanlış takmışlar galiba. Tam ters takmaları lazımdı. <coughs> Burada da kurulum şey çıkıyor. Şimdi kutusunu atalım. Şimdi kurulumunu gerçekleştirelim. İlk önce televizyonunuzda HDMI ve USB bağlantı yeri olması lazım çalışması için ve internet diyemiyorum işte. O şey lazım. Şimdi HDMI'nin boş ucunu şuraya, yani HDMI'nin şu kalının şu boş ucunu şuraya takacağız. Takıp geliyorum. Taktım geldim. İlk başta zor gibi gözüküyor ama sonradan hemen takılıyor. Şimdi mikro, dur. Burada kolu algılaması için şey var. Micro USB. Micro USB bu muydu bilmiyorum ama. Bunu da şuraya takacağız. Bu da kolu algılaması için bunu da şuraya takacağız. Onu da takıp geliyorum. Taktım geldim. Şimdi USB kaldı. Benimki dolanmış. Benimki dolanmış. Bükülmüş. Şey olmuş. USB'nin de şu küçük ucunu şuraya takacağız. Onu da takıp geliyorum. Şimdi hepsini taktık. Şöyle gözüküyor hepsini takınca. Şurada HDMI. Burada micro USB ile USB. Şimdi televizyona kurulumunu göstereceğim. Bakın. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şu an HDMI şeyi lazım. HDMI kaça takarsanız orada gözüküyor bu arada. Ben TCL'ye kuruyorum. Bir de USB'ye takacağız. Benim zor olacağı için Takıp geliyorum hemen.
Ama yemekhane göreceği bir şeyler
Arkadaşlar çok zor oldu benim için. Hala da takamadım. HDMI'de sıkıntı yaşıyor şu an. Şimdi takıldı galiba.
Öğle yemeğine ne yemek istersin?
Taktığınızda uygulamaların orada gösteriyor.
Evet, bunu tahmin etmem gerekiyor.
Şurada yani. Ama ben de şu an takamadığım için göstermiyor.
Arkada bir şeyler hazırlayabilirim ama televizyon hala onun çalışmasıyla ilgileniyor.
Takamadım arkadaşlar. Şu da şuradan sarktı o yüzden.
Yani benim
<laughs> Neyse ben biraz daha zor. Arkadaşlar
bir şeyler yapmasını ama parlayan sayfaları göre
zor da olsa taktım ve sonunda HDMI 2, HDMI kaç? HDMI 3'e taktım.
Selam yeni çocuk yemekleri biraz.
Ve girdim şu an. Açsın. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Oh. Niye açmıyor? USB'yi mi takamadım oğlum gene? <coughs> Çok kötü hastayım. Şimdi ben bir bakıp geleyim USB'yi takabilmişim. Aha. Loading ekranı gelmişti daha yeni. Oh. Bu arada zor kurdum. Masaüstü televizyonlarda daha iyi olur. Şimdi bu pille çalışıyor arkadaşlar. Şurada açma kapama tuşu var. Şurada. Pilde iki kalem pille çalışıyor. Şurada gördüğünüz gibi ben Duracell taktım. Şimdi açarsa oynayacağız yani. Açmazsa açtığımda video çekerim. Öyle şey yaparım. Şimdi affedersiniz, ortada sofra duruyor. Tek başıma olduğum için şu an yani bir de üşengeç olduğum için toplamadım. Direkt video çekmeye kalktım. Yani hiç uğraşmadım. Çikolatayı direkt önüme koydum. Şimdi bir çıkıp gireceğim. Bakalım açacak. Siz kaça taktıysanız orada gösterin. Ben 3'e taktım. <coughs> Bu videonun içinde bir şey daha göstereceğim bu arada. Açmıyor herhalde ya. Ama açmıyorlar. Neyse o onu açana kadar ben de açarım tabi, bilmiyorum ama. Ben de size bu videonun içindeki şeyi göstereyim. Kolu kırıldı galiba. İçi okey, içi okey, içi okey, içi okey. Açmadı hala bu arada. Şimdi size o videonun içindeki özel şeyi gösteriyorum. Denenenet.
Kayazlı'nın özel traktörü oyuncak, aynısını yapmışlar. Şimdi durun arkadaşlar.
Sınava gireceğim.
Ha, ablam sınava girecekmiş. Durun. Evet var.